Anne ve baba olmaya sayılı günler kaldı. Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül oğulları için kesenin ağzını açtı. Ünlü oyuncu Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu 2016 yılında dünya evine girdi. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu bu evliliklerinde bir de çocukla taçlandırmaya hazırlanıyor. 8 aylık hamile olan Neslihan Atagül ve eşi Kadir Doğulu oğulları için kesenin ağzını açtı. Oğlu doğmadan önce evini yeniden dekore eden ünlü çift o rakamı gözden çıkarttı. Fatih Harbiye dizisi setinde başlayan arkadaşlıkları kısa sürede aşka dönüşmüştü. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu bu evliliklerinde bir de çocukla taçlandırmaya hazırlanıyor. İlk kez anne baba olmaya hazırlanan ünlü çift şimdilerde tatlı bir heyecan içerisinde. Ünlü çift oğlu doğmadan önce evini dekore ettirmek için çalışmalara başladı. Evi tekrar dekore eden ünlü çift 500.000 TL'yi gözden çıkarttı ve oğlunun odası için çalışmaları hızlandırdı. Geçtiğimiz günlerde bir YouTube kanalına röportaj veren Neslihan Atagül, anne olmayı da bir projeye evet demişken hamile olduğumu öğrendim ve projeyi iptal etmek zorunda kaldım. Anne olmak oldukça heyecanlı bir şey. Bir sürü hissetmediğim duygu hisseder oldum. Aynı zamanda bu zamana kadar çok güzel geçti hamileliğim. Bundan sonra da umarım böyle devam eder. Eşim Kadir'le heyecanla bekliyoruz sözleriyle anlatmıştı. Ünlü oyuncu Neslihan Atagül geçtiğimiz aylarda da yaptığı paylaşımla hamileliğini duyurmuştu. Hamileliğini ilk kez sosyal medyadan duyuran Neslihan Atagül karnını tutarak verdiği pozunun altına bir süre daha bu mutluluğumuzu mahrem tutmak isterdik. Hakkımız buydu açıkçası, velhasıl kelam biz mutluyuz ve memnunuz ve iyiyiz notunu eklemişti. Ünlü çift şimdi de çocuk heyecanı yaşıyor. 8 aylık hamile Neslihan Atagül geçtiğimiz günlerde de büyüyen karnını paylaşıp takipçilerinin büyük beğenisini kazanmıştı. Ünlü oyuncu dün yepyeni bir paylaşımda bulundu. Eşi Kadir Doğulu ile paylaşım yapan Neslihan Atagül eşiyle fotoğrafını paylaşıp yayınlarda bulunan rezerve yazısını yazdı. İşte o paylaşımlar. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.